Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, yeşil bir iple, koyu yeşil bir iple çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Sizler için ipimin kağıdını saklıyordum arkadaşlar. Almak isteyenler olursa ben bu ipi BİM'den almıştım. Color, bakın numarası burada yazıyor. Şöyle palmiye altın ilmek diye. Yine şöyle bakın, ekran resmi almak isteyenler için. Evet arkadaşlar, ben şimdi videomun yapımına geçiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor. 8 artı 8 diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 24 ilmekle başlayacağım arkadaşlar. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 2 ilmek de kenarlar için ekledim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle bakın, bu kadar benim için yeterli. Model anlatacağım için sizler dilerseniz böyle küçük bir modelle çalışabilirsiniz. Sonrasında yelek yapmaya başlayabilirsiniz. Dilerseniz de yelek olarak başlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Öncelikle birkaç sıra şöyle bakın arkadaşlar. 1, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Birkaç sıra lastik öreceğim arkadaşlar. Modelin alt kısmı için lastik yakışan bir model. Şöyle birkaç sıra lastik örüp modeli öyle uygulayacağım. Bu şekilde lastiğinizi yaparsınız. Ben birkaç sıra örüp lastiğimi geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın birkaç sıra lastik ördüm. <clears throat> Şimdi şuradan kenar ilmeğimi örüyorum ve bir tane düzümü ördüm. Bakın bir ilmek düz. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, iki ilmeğimi içten dışa doğru, yani soldan sağa doğru şöyle ikisini beraber düz olarak örüyorum. Yine buradan iki ilmeğimi şu şekilde bakın düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi içten, yani soldan sağa doğru. Bakın. İlmeklerimi ikişerli olarak örüyorum sıra sonuna kadar.
Bakın arkadaşlar, şöyle tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ikişerli olarak örüyoruz. Bakın kenarda bir tane düz ilmeğim kaldı. Onu da düz örüp yanında kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Burası şimdi modelimizin arka yüzü olacak arkadaşlar. Burası da ön yüzü olacak. Bakın şöyle bir görüntümüz oluştu. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeğim ters. Sıradaki ilmeğimi örüyorum. Ters olarak bir tane artırdım. Bir ters, bir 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 artırdım. Bir ters ve bir artırdım. Bu şekilde sıra sonuna kadar bakın kenar ilmeğimi de ters, sıradaki kenar ilmeğim düz. Bakın modelimin ön yüzü burası olacak. Arka yüzü ise burası. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerim, bakın aldığım ilmeklerim ters, sıradaki ilmeğim ters. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Pardon arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle görüntümüz oluştu arkadaşlar. Ve ön yüzüne geldik. Devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki kenardaki düz ilmeğimi örüyorum. Bir tane düz bakın. 2 düz. Bakın 2 tane düz ilmek ördüm. Burada şimdi 1, 2 ve 3 ilmeğimi şöyle yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. 1 düz, 2 düz, 1 artırdım, 1 düz. 1 artırdım, 1 düz. Bakın 1 artırdım, 1 düz, 2 düz. Yine burada 1, 2, şu 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ortadaki ilmek üste gelecek şekilde 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. 1 düz, 2 düz, 1 artırdım, 1 düz, 1 artırdım, 1, 2 düz. Şöyle bakın arkadaşlar. 3 ilmeğimizi beraber ördük. 2 artırdık. Pardon, 2 ilmek ördük. 1 artırdık. 1 düz, 1 artırdık. 2 düz. Burada yine yarım model yapacağız arkadaşlar. Şu kenarda yaptığımız gibi, yani iki yönlü artırma yapmayacağız. 2 düz, 1 artırdım, 1 düz ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, yani bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters olarak devam ediyorum arkadaşlar arka yüzünde. Kenar ilmeğimi de örüyorum düz olarak. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle devam ediyoruz. Bu sıramızda da aynı yapacağız arkadaşlar. Yani şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane düz. Bakın bir artırma yaptım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Şimdi burada yine 3 ilmeğimi beraber öreceğim. Şu ortadaki ilmekle kenardaki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bu ortadaki ilmeğin bakın üste gelecek şekilde 1, 2, 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şöyle. Bir düz, 2 düz. 1 artırdım, 1 düz. 1 artırdım, 1, 2 ilmek düz. Yine burada aynı işlemi yapacağız.
2 ilmeğimi yer değiştiriyorum ve 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bu ortadaki ilmeğin bakın üste gelecek şekilde 3 ilmeği beraber ördüm. Bir düz, 2 düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, 1, 2 düz. Bakın. Pardon arkadaşlar. 2 düz aynen bir artırdım, 2 tane düzümü ördüm. Burada buraya denk gelecek şu şekilde orta denk gelmesi lazım arkadaşlar. Yani 3 ilmek kesmiştik ya, orası denk gelmesi lazım ama buraya yarım model yapacağım için bakın 2 tane düz, burada yarım model yapacağız. O yüzden 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Yani 3 ilmek kesmeyeceğiz. 2 ilmeği birlikte keseceğiz. Bakın ikisini beraber ördüm. Bir tane düz bu şekilde bakın. Burada yarım model olacak yani. Yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Bakın şu kısımda 3 ilmek kesiyoruz ya, bakın. Burası yarım olacak. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın modelimiz oluşmaya başladı hafiften. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir artırdım. Bakın 1, 2 ilmek düz. Buradaki 3 ilmeğimi yine kesme yapıyorum. Ortadaki ilmekle kenardaki ilmeğimi değiştirip 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 1, 2 düz, 1 artırdım, 1 düz. 1 artırdım, 1, 2 ilmek düz. Burada yine aynı işlemi yapıyoruz. 3 ilmeği beraber örüyorum. 1, 2 ilmek düz, 1 artırdım, 1 düz, 1 artırdım, 1 artırdım, 1, 2 ilmek düz. Burada yine 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum.
Artırdıktan sonra iki tane düz ördüm. Bakın iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Çünkü burada bir tek bu taraftan artırma yaptığım için iki ilmek kesiyorum ve diğer ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yani tek yönlü kesme yapıyoruz. Burada yarım model gibi bir şey, fazla ilmek olduğu için arkadaşlar sizler şu şekilde de kurabilirsiniz. Direkt böyle yapıp şu arayı da kenara getirebilirsiniz. Şurada olduğu gibi bakın şu şekilde. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim, yine devam ediyorum. Tüm ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters arkadaşlar. Arka yüzünde öyle herhangi bir işlem yapmıyoruz. Sadece bir sırada işlem yapacağız. Şu an yapmıyoruz. Bakın şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Gerçekten güzel bir model. Şimdi 1, 2, 3. Bakın 3 aramız oluştu. 1, 2, 3. Şöyle 1, 2, 3 diye devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz. Bakın bir artırdım. 1, 2 ilmek düz. Buradaki 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 1, 2 düz. 1 artırdım, 1 düz. 1 artırdım. 1, 2 ilmek düz. 2 ilmeği yer değiştiriyorum ve 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. 1, 2 ilmek düz. Bakın 1 artırdım, 1 düz. 1 artırdım, tekrar 2 ilmek düz. Buradaki 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Ve kenardaki ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu arka yüzünde arkadaşlar bakın şöyle. Bu sıramızda tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sıramızda şimdi arka yüzünde yani pardon arkadaşlar. Tek sırada işlem yapacağız demiştim ya. Orasını şimdi yapacağız. Orayı göstereceğim. Bu sıramızı da ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz.
Bakın şimdi şu sırayı arayı saymıştık. Bakın bir önceki sırada 3 tane dedik. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Yani 4 tane olana kadar yapıyoruz. Bakın modelimiz de oluştu. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi arkadaşlar bu sıramızı artırma yapmadan öreceğiz. Yani 1, 2, 3, 4 tane artırmamızı yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4 diye. Şimdi bu sırada artırma yapmadan sıra sonuna kadar düz olarak devam ediyoruz. Modelimizi kaydıracağız arkadaşlar bir nevi. Yani hem zemin için hazırlık yapacağız hem de modeli kaydıracağız. Orayı da sizlere anlatacağım. Bu sıramı da sıra sonuna kadar bakın ters olarak, pardon düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzüne geliyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzündeyim bakın. Bu sıramda işlem yapacağım. Arka yüzündeyim. Kenardaki ilmeğimi ters olarak ördüm bakın. Burada 1, 2, 2 ilmeğimi şöyle bakın soldan sağa doğru ikisini beraber düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi bakın soldan sağa doğru düz olarak şöyle biraz bollaştırabilirsiniz eğer sıkıysa arkadaşlar. Bakın düz olarak örüyorum. İkişerli ikişerli ilmeklerimizi şöyle tersten bakın düz olarak örüyorum. Yine buradaki iki ilmeğimi de şöyle bakın bu şekilde ters olarak örüyorum. Eğer eliniz gevşek değilse arkadaşlar şu şekilde şöyle bollaştırabilirsiniz. İki ilmeği soldan sağa kesiyormuş gibi ikisini beraber örüyoruz. Bakın şöyle. Yine bakın kalan ilmeklerimi de aynı şekilde sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar ikişerli olarak. Burada şimdi bir tane ilmeğimiz fazla oldu. Onların da ikisini beraber örüyorum. Pardon. Yani düz olarak örüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın.
Bu ön yüzüne böyle bir görüntümüz geldi. Şimdi devam ediyoruz. Modeli kaydıracağız arkadaşlar. Bakın şu arayı buraya, bu arayı da burayı da şu boşluğa getireceğiz. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kestiğimiz ilmekleri artırma yapacağız arkadaşlar. Buradaki düz ilmeğimi örüyorum bakın. Bir düz, iki düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım bakın. Bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir düz. Kestiğimiz ilmekleri tekrar yerine koymuş oluyoruz bu şekilde. Bakın kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Şöyle görüntümüz tekrarladı. Bakın şu en alttaki zemindeki görüntüyü buraya tekrarladık. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Bakın. Aldığım ilmekleri de ters. Tüm ilmeklerim sırasıyla ters. Bakın. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ben ikisini beraber düz olarak örüyorum bakın. Sonrasında bir düz, iki düz ördüm ve bir tane artırma yaptım. Bir düz, bir artırdım, bir, iki ilmek düz ördüm. Şimdi burada buraya yine şu ilmeğimizde bakın üçlü olarak iki ilmeği yer değiştiriyoruz. Ortadaki ilmeğimi üste getirip 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şu ortaya denk geldi şimdi. Kestiğimiz üçlü ilmek, yani şu kısım buraya denk geldi. Bir düz, iki düz ördüm, bir artırdım, bir düz, bir artırdım, bir, iki ilmek düz ördüm. Yine burada iki ilmeği yer değiştiriyorum. 2, 3 ilmeği beraber örüyorum bakın. Tekrarında 1, 2 düz, 2 düz ilmek ördüm, 1 artırdım.
Bir düz, kenardaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Yani arkadaşlar modelimizi kurduk. Şuradaki yarım modelimiz şuraya denk geldi şimdi. Buraya da şu kısımda buraya denk geldi. Yani bu şekilde dönüşümlü olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde tüm ilmeklerimi ters olarak örüp geliyorum. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın modeli tekrarlayacağım. Hani daha detaylı olsun diye. Arka yüzünü kamera arkası yaptım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir düz, iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Sonrasında bir, iki ilmek düz ördüm. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir, iki ilmek düz. Burada yine bakın şu üçlüyü beraber keseceğiz. Ortadaki ilmeği üste gelecek şekilde yer değiştiriyorum ve 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, iki ilmek düz. Yine burada üçlü olarak keseceğim. Ortadaki ilmeği üste getirip 3 ilmeğimi beraber örüyorum. 1, 2 düz, bir artırdım ve buradaki ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle. Yani şu kısmı buraya getirdik, bu kısmı da buraya getirdik. Yerlerini değiştirmiş olduk arkadaşlar. Şu ara kısmı da zaten ilk sırada da yaptım, bu sırada da yaptım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım anlaşılır bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Şöyle bakın. Gerçekten çok hoş bir model. Gördüğünüz gibi bakın yazlık bluzlarda hırkalar örebilirsiniz bu modelle arkadaşlar. Bakın şallar yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok muhteşem bir model. Ben bu modeli bir de hani kendim kafamdan biraz dönüştürdüm diyelim arkadaşlar. Şöyle bir model vardı. Şöyle eklemeler yaptım. Değişik bir şeyler çıkarmaya çalıştım. Bu şekilde oldu ama gerçekten çok hoş bir model oldu. Umarım güzel beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.